Çok iyisiniz be. Herkes çok iyi. Helal be.
Bir dakika. Abi mükemmel. Dur. Bir dakika. Bir dakika.
Yapmayalım. Boş ver.
Hayır. Hayır. Ben başka bir şey söylemiyorum. Söylemiyorum arkadaşlar.
Söyle abi.
Nerede şans? Şans, şans.
Nerede şans? Şans, şans. Nerede şans? Şans, şans.
Nerede şans? Şans, şans. Nerede şans? Çok güzel destek verdiniz.
Hadi havuza.
Yıkanalım hadi ya.
Hadi yıkanabilirsin.
Gel yıkanalım.
Havuza haydi, havuza haydi.
Açtı düştü.
İlk defa bu parkurda kazandılar bu arada.
Biz de gördüklerini yapıyorlar.
İlk defa kazandılar bu parkurda. Gitsinler havuza. Bu sefer sıra.
Ben atlamazdım, ben kazansaydım atlamazdım. Vallahi atlamazdım.
Biz 4 kere atladığımız için oraya artık.
Hevesimiz bitti bizim orada.
Kıyamam, onlar da ilk defa.
İlk defa atlayacaklar. Atlasınlar ya.
O kadar olsun ya, o kadar olsun.
Dokunulmazlık.
O kadar olsun.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Neyse ikinci dokunulmazlığı bırakmıyoruz.
Evet zaten. Hayda dur pehlivan ezme beni.
Ver seni ezme. Sizin için.
Yapıştır. Oh evet. Haydi komando. Bravo beyler, bravo. Ah, işte takım. İşte takım. 10'a 4. 10'a 4.
Ne dokunulmazlık kimin?
Dokunulmazlık böyle.
Ya biliyor musun üzerinden geçti yine. Yani iyi de atışım.
Oğlum seninki öyle.
Sen bir şey
O ne yaptı biliyor musun? Açtı. Zaten o ürünleri düştü açınca.
Hemen Düştü.
Görmedi mi? Görmedi tabii.
Tabii öyle oldu.
Ya zaten kum torbası zaten ikili de giriyor, her türlü giriyor.
Ama yani 60 kadar ben sayıyorum seni. Çünkü o halka gerçekten zor.
Takım bravo.
Takım yedi mercimeğe patatesi.
Evet.
Kırdı dokunulmazlık denen hasreti. Aynen bakayım. Aferin takım.
Bravo, bravo.
Güzel takım. Çık. Güzel kumu mumi yıkanın güzel tertemiz. Aynen.
Yıkanın, yıkanın.
Yıkanın.
Hakkınız bugün. Her şey yapın. Çünkü siz dokunulmazsınız.
Yeah, bravo.
Bravo takım.
Steve, aynı o filmlerdeki o yaşlı dedeler gibi konuşuyorsun. Sesini kaybetti.
Süper abi. Bugün inandık. Bugün kamptan beri söylüyordum. Bugün dedim ki çok motive gidiyoruz. Bugün söyledim.
Dominik'te büyük bir dokunmazlık mücadelesi. İki takım da çok istiyordu. Ama bugün gönüller fırtınası vardı ve kazanan gönüller, tebrik ediyoruz.
Mükemmel bir performans. Yunus Emre senle başlayalım. Sudan bir çıkışın var. Adının hakkını verdin.
Vallahi abi yüzmem iyidir Allah'a şükür. Yani buraya abi çok inanarak geldik. Adadan beridir herkesi motive ediyorum. Diyorum ki artık bu dokunulmazlık oyunlarını kırmamız lazım yani. Çok kötü gidiyoruz. 8 oyunda 2 galibiyet. Yani bugün dedim çok farklı bir şekilde gidelim dedim. Herkesi adadan beri de konsantre ediyorum. Dua edin işte böyle. Yani abi buraya geldik böyle zaten istekliydik. Belli de ettik. Kazanan biz olduk. Ünlüler de çok güzel yarıştı abi. Bir de Masal bize uğurlu geldi. Yeğenim doğdu. O da uğurlu geldi herhalde abi bize.
Sana uğurlu geldi kesin.
<laughs> Masal da güzel bir haber verdin abi bize konseyde. Bir de abi şunu işte babam mesela beni çok izlemek istiyordu. Keşke bunları görebilseydi. Onu çok istiyordum abi. İnşallah, inşallah görüyordur abi. Yani çok izlemek istiyordu beni. Onu da gene dillendirmek istedim.
Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Bir kez daha tebrik ediyoruz.
Bravo takım. Bravo.
Sen Erzurum'da yaşadın mı hiç?
Abi Erzurum'da yaşamadık ama hepimiz Erzurum doğumluyuz. Yani bütün kimse yaşamadı bizden. Ama hepimiz Erzurum yazıyor.
Ya o zaman Çermik falan bilmiyorsun onları.
Bilmem mi ya? Biz çok gittim köye.
Peki Ilıca'daki Çermik'i biliyor musun?
Gittim Ilıca'dakine de gittim. Bizim köyde de çermik var zaten. Akdağ köyünde. 2 tane.
O Ilıca'daki Çermik zamanında dedemlerinmiş.
Hadi ya. Bana bilmiyordum Acun abi.
Vallahi. Evet.
<laughs> Bilmiyordum.
Evet.
Bizim köyde de 2 tane çermik var abi. Bir sodalı bir de yeşildir böyle. Hatta babamın da öyle bir hikayesi var. Köylüler hani babamı karada yenemiyorlarmış. Suda boğuyorlarmış böyle. Büyükleri yeniyormuş babam. Ama suya da girince babamı boğuyorlarmış. Ya, boyu da yetmiyormuş öyle. Bir de o yeşil suda görünmediği için nefesinin de oradan geldiğini söylerler. Böyle dalarmış, suyun dibi görünmüyor. Ta dibe kadar gidermiş, oradan böyle ağzını açıp çıkarmış böyle nefes alırmış. Ulan bu çocuk öldü mü boğuldu mu derlermiş babama. Ama babam buradan gelirmiş böyle bir de diyor yalandan bir böyle çıkardım diyor. <gasps> Yapardım öyle diyor ama orada nefes alır gelirdim ben diyor. <laughs> Orada da nefesim de buradan geldi falan diye de söylüyordu abi. Allah rahmet eylesin inşallah.
Bir kez daha Allah rahmet eylesin. Takım olarak iyiydiniz zaten. Poyraz sana da soralım. 2'de 2'sin bugün. Neler söyleyeceksin? Nasıl geçti oyun?
Bugün oyun çok iyiydi. Yani gerçekten takım olarak çok güzel bir performans verdik. Yine 10'a 4'lük çok üstün bir galibiyet aldık. Rakibi de tabii tebrik ederim. Ama dokunulmazlık oyununa gerçekten çok açtık. Yani Yunus Emre'nin de dediği gibi 8'de 2 çok kötü yeniliyorduk sürekli. Bunu üstümüzden atmak istedik. Aynı zamanda bu parkuru da çok sevmemize rağmen bu parkurda da şu ana kadar 3'te 0'dık. O yüzden bunu da üstümüzden kırmış olduk. Bugün çok güzel bir gün oldu. Umarım ikinci dokunulmazlığı da alırız. Hiçbirimizi kaybetmeden aynı şekilde devam ederiz. Takım kimyamız şu an çok iyi durumda. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Neden böyle oldu diye Merve sana soralım. Bu kadar fark olmalı mıydı bilemiyorum. Neden böyle oldu?
İstediğimiz gibi bir oyun performansı sergileyemedik. Aramızda da konuştuk. Bunun besinle alakalı olabileceğini düşünüyoruz. Hani enerji olarak düşüklüğümüz hem motivasyonumuzu hem de parkurdaki enerjimizi etkiledi diye düşünüyorum. Ama biz her mağlubiyetin ardından daha güçlü gelen bir takımız. Bir sonraki dokunulmazlık oyununu almak için her şeyi yapacağız.
Teşekkür ediyorum. Ada konseyi var artık. Tabii ki zor bir konsey sizi bekliyor. İsim yazacaksınız. Dokunmazlık sembolüne geliyorum şimdi. 2'de 2 yapan 3 yarışmacı var. Biri Poyraz, biri Yunus Emre, öbürü de Hanzade. Şimdi incelediğimiz zaman Hanzade'nin daha önce dokunmazlık sembolü var. Yunus Emre'nin de var. Poyraz'ın yok. Ama daha detaylı bir incelemeye girersek, biraz daha böyle merceği büyütürsek, avantaj oyununda oynayan üçlüde Yunus Emre var. Merceği biraz daha büyütürsek, avantaj oyununun final atışına Yunus Emre kullanıyor. Yunus Emre onu da kazanıyor. Artık bu kadar kazanmaya da benden bir sembol gelir. Evet, dokunmazlık sembolünü Yunus Emre'ye veriyorum. Yunus Emre de ve Gönüller takımında tebrikler.
Bravo! Bravo, bravo, bravo takım, bravo, bravo, bravo.
Tebrik ediyorum Gönülleri. Size geçmiş olsun diyorum. Konseyde görüşeceğiz. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.